Hapishanede gece dokuz on şiirleri. En güzel deniz henüz gidilmemiş olanıdır. En güzel çocuk henüz büyümedi. En güzel günlerimiz henüz yaşamadıklarımız. Ve sana söylemek istediğim en güzel söz henüz söylememiş olduğum sözdür. Çömeldim, bakıyorum toprağa, otlara bakıyorum, böceklere bakıyorum. Mavi mavi çiçek açmış dallara bakıyorum. Sen bahar toprağı gibisin sevgilim, sana bakıyorum. Sırt üstü uzandım, görüyorum gökyüzünü. Ağacın dallarını görüyorum, uçan leylekleri görüyorum. Sen bahar mevsiminde gökyüzü gibisin sevgilim. Seni görüyorum. Gece kırda ateş yaktım, ateşe dokunuyorum. Suya dokunuyorum, kumaşa dokunuyorum, gümüşe dokunuyorum. Sen yıldızların altında yakılan ateş gibisin sevgilim. Sana dokunuyorum. İnsanlar içindeyim, seviyorum insanları, hareketi seviyorum, düşünceyi seviyorum, kavgamı seviyorum. Sen kavgamın içinde bir insansın sevgilim, seni seviyorum. Saat yirmi bir. Meydan yerinde kampana vurdu. Neredeyse koğuşların kapısı kapanır. Bu sefer hapislik uzun sürdü. Sekiz yıl. Yaşamak ümitli bir iştir sevgilim. Yaşamak seni sevmek gibi ciddi bir iştir.
Seni düşünmek güzel şey, ümitli şey. Dünyanın en güzel sesinden en güzel şarkıyı dinlemek gibi bir şey. Fakat artık ümit yetmiyor bana. Ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum.